Bitcoin ve blockchain teknolojisi hakkında biraz bahsedeceğim. Bu biraz fütüristik hukuk konusu. Fütüristik hukuk konusunda şöyle söyleyebilirim. İleriki zamanlarda blockchain teknolojisinin gelişmesiyle beraber ispat kavramı inanılmaz bir e, ilerleme kat edecek. Zira günümüzde de aslında kep sistemiyle bunun da adımları var. E, eskiden biz noterden ihtar gönderirdik. Şu an kep üzerinden ihtarlarımızı çok ucuza ve hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun ileriki safhalarında blockchain teknolojisi e, ispat anlamında dokunma ihtimali sıfır olduğu için bugün noter kavramına aynı ayarı görecek. Yani bu bize ne getirecek? Bu bize noterlerin ileride olmayacağını ve akıllı sözleşme kavramlarının olacağını getirecek. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Söz konusu taraflar blockchain teknolojisiyle bir anlaşma yaptığı zaman, o anlaşmanın şartları da kodlanabilir olduğu zaman, bu söz konusu anlaşma ihlali olduğu zaman hemen tuş ile o anlaşmanın cezai şartı neyse veya ihlali karşısında müeyyidene nelerse kişinin e, banka hesabıdır, kişinin mal varlığıdır, onların hepsine ipotek konulabilecek veya onların hepsine hukuki yaptırım yapılabilecek daha doğrusu. Bu da geleceğin çok farklı noktalara evrileceğini, hukukun gelecek karşısında e, bilgisayar bilimiyle içli dışlı olacağını ve hayatın her safhasında bir şekilde buna adapte olmamızın gerektiğini göstermekte.